Herkese merhabalar. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Bugün de sizlere güzeller güzeli Ebru Şahin'den güzel görüntüler, mutlu paylaşımlar sunacağım. Hercai dizisinde partneri Akın Akınözü ile beraber aşk dolu görüntülerini, mutlu paylaşımlarını sizler için paylaşıyorum. Birbirine yakışan çifte kumrulardan aşk dolu görüntüler izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.